Evet, şu anda Ulubatlı Hasan mahallemizdeyiz. Yıllardan beri kangren haline gelmiş ve habis bir uğur gibi bağrımıza saplanmış bir bölgeyi temizlemenin, temizliyor olmanın büyük bir onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Buradaki hemşehrilerimizin, vatandaşlarımızın da desteğiyle Allah nasip ederse yakın bir zamanda buradaki kötü görüntülerden ve yıllardan beri hepimizi üzen sıkıntılardan, oluşumlardan hep beraber kurtulmuş olacağız. İlk etapta bakanlığımızın da desteğiyle yaklaşık 6000 metrekarelik bir alanı kamulaştırıyoruz. Şu anda ev yıkım işlemleri gerçekleşiyor. Yaklaşık 28 ev ilk etapta yıkıyoruz. Hemen akabinde Allah nasip ederse yine 10 dönümlük 10 bin metrekarelik bir alanı da inşallah kamulaştırmış olacağız. Böylece burada yaklaşık 16 bin metrekarelik rezerv bir alan kazanmış oluyoruz. Bakanlığımızla işbirliği halinde çalışıyoruz. Göreve geldiğim andan itibaren hep şunu söylemiştim. Ya Ulubatlı Hasan beni alır ya ben Ulubatlı Hasan'ı alırım demiştim. Elhamdülillah çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Yakın zamanda burayı temizleyip vatandaşlarımız, hemşerilerimiz için, burada yaşayanlar için son derece güzel, keyifli, insanlarımızın güzel vakit geçirdikleri peyzaj alanları, sosyal donatılar oluşturmak istiyoruz. Allah yardımcımız olsun.